Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle Roblox'ta bedava Robux veren oyunlarda oyun bakıyoruz. Ben daha önce bu oyunu oynamıştım hatta. Size videosunu göstermiştim. Bir kod, bir tane Game Pass şeyi buldum. Bu sayede alabiliyoruz. Yeni Robux. Şimdi şunu alalım. Şöyle güzel bir kırmızı. Kırmızı. Şimdi beyaz. Şöyle. YouTube. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika lan. Lan Allah seni. Tamam. Şöyle. Kırmızıyı seçemiyorum ben. Oh. Tamam. Lan Allah sizin. Ha. YT. Sonuç. Bitiş. Ha, sanat ekle. Sanat ekle. Şöyle. Kod şu. 5 1 2 2 1 1 72 44 veya yeşil gördüğünüz gibi seçilen fiyat 20 Robux. Para dedik. De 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 20 Robux. Lay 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 lan lan.
Nasıl alacağız? Ha, güzel bir şey seçmemiz lazım. Ne çizelim lan? Ha. Lan benim yerim neresiydi? Kendi yerimi unuttum. Şöyle. Kedi kafası çizeceğiz. Şöyle. Evet. Bu arada arkadaşlar ileride gemi yapma oyununu da çekeceğim. Lan doğru düzgün bir şey çizemiyoruz ki ya. Ben çizip geliyorum ya. Çizemiyorum ya. Kalk şuradan. Evet. Şöyle. Ana. Biz robux falan vermeyiz lan. Başka ne çizsem? Mesela. Lan ben sizin. <laughs> Lan beyaz.
Tamam. E. Mo. Tövbe tövbe. Emo. Bitiş. Mami şat tut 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 mami şat. 5 1 2 2 11 72 44. Ben 72. 5 1 2 2 11 72 44. Ya da bunu kaldır ya. Öf ya. Ne çizeceğim ya ben? Galaksi. Çok mantıklı. Ama bu güneş olmayan bir galaksi. Öncelikle şöyle. Her yer siyah. Şöyle. Öncelikle dünya. Lan.
Allah sizin. Bu kadar. Ulan evet. <laughs> Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmalıyız. Abone olmayı, like atmayı da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum. Bye bye. Ama öncelikle şuraya ne yazalım? Söyleyeyim mi? Nereden yazıyorduk lan? Dükkan. Ulan sen git. Lan. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Ya. Bunu da satacağım ya. İşimde kaldı. 51 22 11 72 44. Bu arada arkadaşlar, sizce bu ne tişörtü söyleyeyim mi? Babi oyundanın tişörtü. Vallahi ben tişört şeyi bulamadım ya Game Pass için yazmak için. Bu ne lan? Güzelmiş. Kaç Robux? 7 Robux. Ucuz değil mi lan? Oğlum bunu kim alsın? Simsiyah bir şey. Şöyle şöyle. Hayalet. 5 Robux'um olsa belki alırdım. Düşünsene bir anda bizimkini alıyormuşlar. Lan kafayı yerdim. 20 Robux oldu. 20 Robux'umuz oldu. Bu kim lan? Bizim şey sandım da. Bu ne lan? Gül. Kaç Robux? 10. Biraz ucuz değil mi lan? Allahu Ekber.
Emir. Hatta ressam. Emir. Yine aynısına gireyim. 1, 2, 22, 11. Neydi lan? 11 72 44. Sonucu. Lan ben sizin ola. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum. Bay bay. Abone olup like atın. Bakın atın.